Yavru kedimiz su içerken. Görmüş olduğunuz gibi artık mama ve suyun yerini öğrendiler. İhtiyaç anında kendileri de su içebiliyorlar. İçine girmezse iyidir. Kesin bir şey yapacak, öğrenecek onu. Bak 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 bak. Elini sokunca fark edecek. Burada diyecek bir şey var. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada, bir tane de aşağıda. Dört tane yavru kedimiz var. Büyüyorlar maşallah. Oynayarak büyüyorlar. Yoruldukları zaman da uyuyorlar. <laughs> Şunlara bakar mısınız ya maşallah.